Selamlar. Bugün birlikte TikTok'ta viral olan sağlıklı brownie toplarını yapacağız. Biz ekipçe bunu viral olan videoyu tutturabildiğimiz için çok memnunuz, çok gururluyuz. Hadi yapalım. Malzemelerim şekersiz fıstık ezmesi, protein tozu, pirinç patlağı, hurma, kakao, yulaf ezmesi, çikolatam ve azıcık tuzum var. Ben buradaki tüm malzemeleri tek kargoyla özelbeslenme.com'dan sipariş veriyorum. Daha kolay oluyor, daha hızlı oluyor. Market market gezmeme gerek kalmıyor. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi tarife geçelim. Tarif çok basit. Zaten genelde böyle tariflerin kolay hazırlanması, pratik olması, hızlıca böyle atıştırmalık ihtiyacımız geldiğinde, tatlı bir şeyler istediğimizde kolaylık sağlıyor. Bence öyle bir şey olacak. Benim tek bir endişem var aslında. O da şu. Böyle hurmalı tüm tatlar ne bileyim hep sanki birbirine benziyor. Özellikle de barları bilir misiniz? Böyle genelde hep aslında hani sanki aynı şeyi yiyormuşuz gibi. Bundan birazcık ümitliyim. Bir birlikte bakacağız ama güzel olacağından eminim. Hadi tarife geçelim. Hurmalarımı çekirdeklerinden ayırarak başlayacağım. Benim hurmam oldukça taze, içi yumuşak şu şekilde. Eğer sizinkiler sertse ve ayrılmıyorsa sıcak suda bekletebilirsiniz. Ben bekletmeye gerek duymadım. Hurmalarımı çekirdeklerinden ayırıyorum. Hurmalarımı çekirdeklerinden ayırdım. Şimdi çikolatamı eriteceğim ve pirinç patlağıyla karıştıracağım. Çikolata benmari usulü erirken ben şimdi tüm malzemeleri robottan geçirip o iç harcı, brownie'nin o iç kısmını hazırlayacağım. Hurmalarımı robota alarak başlıyorum. Hop. Ardından bal kabağı çekirdeği protein tozunu ekleyeceğim. Ben bitkisel protein kaynağı olarak bunu kullanıyorum. Şöyle bir tepeleme 2 yemek kaşığı kadar ekledim. Ardından 2 yemek kaşığı kadar fıstık ezmesi ekleyeceğim. Hop. Aman. Her yeri batırdık. Ama ya bu yeterli değil ya. <laughs> Birazcık daha ekleyeceğim ben.
Tamam. Şimdi ne kaldı malzemelerimizde? Kakao kaldı. Ben daha işlenmemiş olan ham kakao kullanıyorum mutlaka tariflerimde. 3 yemek kaşığı kadar ekleyeceğim. Yine tepeleme alıyorum. Bununla da işimiz bitti. Şimdi bir yulaf meselesi kaldı. Yulaftan da bir 3 yemek kaşığı kadar ekleyeceğim. Her yeri batırmadan eklemeye çalışacağım. <laughs> Tamam. 1. Hop. 3. Süper. Malzemelerimiz tamam. Şimdi iyice çekiyoruz. Bir yandan kontrol ediyorum. Daha erimemiş. Ha, tuzu unuttuk. Hemen böyle minnacık lezzetini de arttırsın diye azıcık bir tuz serpiştiriyorum içine. Malzemelerimizi çekip olayı bitirebiliriz. Bu böyle ayrık ayrık duruyor ama birbirine yapıştırınca o kıvamı alacak. Tamamdır. Şimdi hop. Bakalım kıvamı nasıl? Evet. Şu şekilde. Şimdi şekil vereceğiz. Bir çikolatamızı kontrol edelim. Ne durumda? Oo, süper. Çikolatamız da olmuş. Yani olmak üzere <laughs> diyebilirim. Tamam. Biz o zaman yavaştan şeklimizi vermeye başlayabiliriz. Ama yine turkurmalı tatlılara benziyor. Ama güzel, dışına çikolata ve o pirinç patlağı kıtırtısı gelince bence o güzelliği alacak yani. O keyfi, o tatmini sağlayacağımı düşünüyorum. Yuvarlıyorum.
Hop. Tamam. Bu soğudu, iyi durumu. Şimdi bir pirinç oradan açılmıyor tabii. Buradan <laughs> açacağız. Sabırlı ol, sabırlı, sabırlı ol. Bunları kırıyorum. Bir tane kırdım ben ya içine çünkü yeter. Karıştıralım bir bakalım. Evet, iyi. Birazcık daha mı küçültseydim keşke. Tamamdır. Toplarımı içine atıyorum. Güzel görünüyor. Ben lezzetliyim diyor. Hop. Ben bunların hepsini yapmaya dayanamayacağım. O kadar çok uğraşamayacağım. Bunları hemen soğutup tadına bakmak istiyorum bir an önce. 15 dakika beklettim. <laughs> Oo. Kıvamını aldılar. Afiyet bal şeker olsun. Çok güzel olmuş. <laughs> Vallahi hemen şu videoyu kapatın gelin. <laughs> Hadi görüşürüz, görüşürüz. Afiyet olsun hepimize.